Selamünaleyküm. Bu bir soru sormuştuk. Fresh kokumuzu hediye vermekle alakalı. Buradaki sorunun cevabı şu şekilde. Bir kuyu var. Kuyunun peşindeki koşan kadın dünya ve nefisi temsil ediyor. Ee, onu takip eden de kendimiziz. Arkamızda da kurt da ölümü temsil ediyor. Ve burada bir saniye sonra belki ne zaman öleceğimiz belli değil ama nefsimizi ve kendimizi, her şeyimizi bu dünya ve nefsin arkasına koşturmuşuz ve ölümden habersizmiş gibi bir hayat yaşıyoruz. Yani burada önemli olan bir an önce bu idrakta olup, ölümün arkamızdaki idrakında olup ve bu nefsin ve bu dünyanın peşine bu kadar koşmamamız gerekiyor. Yani hayatımızı Kur'an ve sünnet üzeri inşallah biraz dünyanın biraz ahiretten güzel bir şekilde yaşamamız lazım. Çok tehlikeli olan nefis ve dünyadan inşallah kendimizi soyutlamamız lazım akıllı bir şekilde. Şimdi buradaki mana buydu. Birçok arkadaşlarımız da var. Allah razı olsun, cevap verdiler. Doğru cevap var. Ee, akşamleyin hikayede e, kazanan ya da hediye vereceğim arkadaşımı inşallah oradan hikayede paylaşacağım. E, takip edebilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun.